Bu sene aslında ilk defa TF 6000 turbofan motorumuzu ilk defa görücüye çıkarıyoruz diyelim. Teknofest Samsun'la beraber ilk defa halkımızın görüşünü arz ediyoruz. Bu motorumuz aslında askeri nitelikte sayılabilecek bir turbofan motoru. Örnek vermek gerekirse yani F-16'lara uçulan motorlarla aynı teknikle çalışıyor. Onlar da turbofan. Daha önce bahsettiğim gibi TC90 ve TC300 motorlarından sonra ekibimiz bununla çalışmaya başladı. Motorun asıl geliştirilme gayesi milli muharip uçağa giden yolda teknoloji kazanımı ve ekibimize tecrübe kazandırmak. Tabii ki motorumuzu sadece teknoloji kazanmak için geliştirmedik. Boyut olarak seçtiğimiz, güç sınıfı olarak seçtiğimizde oradaki TF 6000 6000 librelik itkiyi temsil ediyor. Bu tabii ki art yakıcı olmadan, bir de bunun arkasına bir de art yakıcı geliştiriyoruz. Onu da eklediğimiz zaman TF 10.000 olacak. Yani 10.000 librelik bir itkiye, 10.000 beygirlik bir güce ulaşacak yaklaşık olarak. Bu güç sınıflarında hem Kızıl Elma gibi insansız küçük uçakların güç ihtiyacını sağlayabilecek, hem küçük hızlı hücum bot gemilerimizin güç ihtiyacını sağlayabilecek, hem de BOTAŞ, TANAP gibi doğalgaz boru hatlarını işleten milli firmalarımızın doğalgaz kompresörü olarak kullanılabilerek onların ihtiyacını da karşılayabilecek. Bunun yanında fan kısmını ve türbin kısmını bıraktığımızda çekirdek kısmında üretilen güç yaklaşık 3500-4000 beygir arasında. Bu beygir gücü de Atak 2 helikopterinin ihtiyacı olan güç sınıfına tekabül ediyor. Yani istediğimiz zaman bu motorun çekirdeğinden Atak 2 içinde o sınıftaki bir 10 tonluk bir helikopter içinde bir motor üretebilecek durumdayız. Onun dışında ayrıca küçük bir yerde ciddi miktarda elektrik kullanmak için de bu tip uçak motorları uygulamaları var. Gücü de bayağı büyük olduğu için. Yani açık ara şu an itibariyle Türkiye'de şu ana kadar üretilmiş, en geliştirilmiş ve üretilmiş en büyük milli motorumuz diyelim. Yani şu haliyle 6000 beygir civarında yaklaşık. Art yakıcıyı da eklersek 10.000 beygir güce ulaşacak inşallah.